Çekeceksen başlıyorum. Bıçak sadece kurban olarak değil, evde de kullanırken çok önemli. Bıçağın çok iyi olması lazım. Çeliğinin çok iyi olması lazım. Şimdi herkes tabii bıçağım iyi diyor ama güvenilir yerden almak lazım. Bıçağın çok keskin olması lazım. Hayvanı eziyet ettirmeden kurbanı kesmemiz lazım. Şimdi bıçak her halükarda hiç daha bilemeye girmeden kesmesi lazım. Bıçağın çok keskin olması lazım. Bilindik iyi bir yerden iyi bir marka almak lazım. Bilemeyi de biz sulu bileme yapıyoruz. Bıçağı yakmadan, müşterinin bıçağına zarar vermeden bileme yapıyoruz. Aynı keskinlikte sağlıklı bir şekilde müşteriye teslim ediyoruz. Şimdi kafa kesme bıçağı ayrı, yüzme bıçağı ayrı. Bakın mesela şunu yüzme olarak yüzmede kullanılıyor. Şimdi tek bıçakla bütün işi yapamazsın. Yani çok profesyonel olman lazım. Çok profesyonel bir kişi de tek bıçakla bütün işi yapmaz. Sıyırma bıçağı ayrı. Efendime söyleyeyim, kafa bıçağı ayrı. Doğrama bıçağı ayrı. Tek bıçakla hepsini yapmak kalkılır mı? Kalkılır ama bence sağlıklı bir şey değil. Çünkü bunun yaptığı işi öbür bıçakla yapma gibi bir olasılığı yok. Çalışma alanı biraz daha farklı oluyor. Daha uzun oluyor. Ağzı bu şekilde Eğri olduğu için deri yüzerken bunda daha uzun çalışabiliyorsun. Ama bununla deri yüzmeye kalktığın zaman yapamıyorsun. Deriyi yırtıyorsun, deriyi deliyorsun, deriye zarar veriyorsun. Ama bu bıçakta mesela kemik sıyıramazsın. Bunun işi yüzme. Bunun işi de kemik sıyırma. Her bıçağı kendi alanında kullanırsak daha sağlıklı iş yapmış oluruz. Daha randımanlı iş yapmış oluruz.